Dünyanın %70'i okyanuslarla kaplı ama bugüne kadar sadece %5'ini keşfedebildik. Yani bildiğimizden çok daha fazlası karanlığın içinde saklı. Peki hiç düşündün mü? Neden bu kadar büyük bir alan hala bilinmiyor? Ya keşfetmememiz gereken bir şey varsa? 2016'da kaydedilen bloop sesi, okyanusun ıssız bir köşesinden geldi. O kadar güçlüydü ki binlerce kilometre uzaktan duyuldu. Bilim insanları hala bunun ne olduğunu açıklayamıyor. Balina değil, volkan değil. Peki ne? Bazıları bu sesin derinlerde yaşayan dev bir canlıya ait olduğunu düşünüyor. Belki de insanlığın asla tanışmaması gereken bir varlığa. Ayrıca okyanusun dibinde piramitler, duvarlar ve şehir kalıntıları gibi yapılar keşfedildi. Bazıları bunun Atlantis'in izleri olduğunu söylüyor. Yani bir zamanlar gelişmiş bir uygarlık okyanusun dibinde yaşamış olabilir mi? Belki de uzaya değil, aşağıya bakmalıyız. Çünkü asıl bilinmeyen ayaklarımızın altında olabilir. Videoyu beğenmeyi ve 1 Dakika Gerçek kanalına abone olmayı unutmayın.